Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki bazı PKXD'de biliyorsunuz ki bazı kişilerin Japonca'ya benzer isimleri var. Bugün onu gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar katana alfabesi yazıyorsunuz. Sonra buna Japonca karakterleri yazsanız daha iyi olur. Buna istediğiniz seçim, ben şu an size göstermek için yapıyorum. Sonra isminizi yazın. Yanlış yazdım. TV. Şimdi bunu kaydediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar PKXD'ye giriyoruz. Birlikte girelim ki çok böyle. Şimdi arkadaşlar bu video çok izlenilirse size bunu da pet halinde göstereceğim. Ben pet'e yaptım. Size göstereceğim onu. İstediğiniz bir pet yapıp gerçekleştirebilirsiniz. Ben burada denemelik yapıyorum. Arkadaşlar giriyoruz. Girdik mi? Girdik mi? Evet, şimdi girdik arkadaşlar. Bakın petim de böyle. Arkadaşlar siz peti falan boş verin. Bakın birisi böyle bir isim yapmış. Şimdi biz de ayarlara giriyorsunuz telefonda. Sonra takmayı da değiştirip basıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar daha bende de burada gözüküyor ama olmuyor arkadaşlar. Şimdi isminizin üstünüze basıyorsunuz. Tamamla yapıştıra aynı anda basmanız gerekiyor. Bakın oldu. Olmazsa tekrar tekrar deneyin, olacaktır. Sonra arkadaşlar bunu yaptıktan sonra isminiz böyle olacak. Siz yaparsınız, ben yapmıyorum. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Unutmayın like ve abone olmayı. Bu video çok izlenirse diğerinde pet halinde göstereceğim. Bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz.